Merhaba arkadaşlar, bu seferle birlikte bir video atacağım ve uzun zamandır video atmıyorum arkadaşlar. Yani onun için bugün sizlerle birlikte Blur oynayacağız. Yani Blur, yani yarış araba oyunu. Burada sizlerle birlikte paylaşmak isterim. Bu arada kanalıma ab- abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Şuradan ben hemen arabayı alayım. Yarışa geçiyoruz. Aha, başlıyor. Tamamdır. Şu arabanın arkasına geçeyim, rüzgarını alırım. Ben direkt geçeyim. Falan hızlı. Arkadaşlar bu, yani öndekilerin rüzgarını almam lazım. Ö- özelliği alamadım, o aldı benden önce. Ona çarpmayayım. Çarptı, güzel. Ben şuradan hızlı alayım ben. Hız bastım. Arkadaşlar yani öndekiler bayağı hızlı, ben yetişemiyorum. on dokuzuncu. on sekizinci oldum. Hı, çekil lan. Yok, kayıyor kayıyor kayıyor, dur dur. Heh, tamam. Tamam, hızı aldım, bunu geçerim. Ya çok kötü oynuyorum ya. Dur seni geçmem lazım, dur. Gel buraya. Oha, sekizinci oldum ya. Hı, dur, şu korumayı almam lazım. <clears throat> Tamamdır. Şu ileride o şimşek şeyleri var. Onlara çarparsak kötü oluyor. Yani bayağı yavaşlatıyor. Heh, korumaya al. Tamam, artık hiçbir şey yapamazlar. Lan çekil. Hı, geçtim. Şu özelliği şuna vereyim. Lan nereye attım ben? Hop. Ana. Gitti lan. Özellik gitti. Heh, tamam, çok güzel vurdum. Ha, hiçbir etkisi olmadı. Şunu bir daha alayım. Lan alamadım onu. Neyse, ikinciyim. Aha, ikinciyiz. Vallahi ikinciyiz. Birinciyi ilk önce geçmemem lazım. Üçüncü turda geçeceğim ben. Heh, şunu alayım ben ilk önce hemen. Arkadaki pis geliyor yalnız. Dur ona biraz fark atalım. Heh. Tamam. Dur şuradan geçeyim. Hop şunu alayım. Sonra şu özelliği kullanayım ben. Ana. Lan. Anam lan arkaya baktım. Anam. Ha, finalle. Ulan niye çarptım ben? Bunu çarpmamam lazım. Tamamdır şu. Lan ne oldu? Gerizekalı. Aha ikinci de. Aha. Güzel. Birinciyi geçtim. Atamadı.
Ben o hız şeyini son dakika kullanacağım. Çünkü kötü olabilir. Ha, ana. Koruma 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 koruma. Ulan. Arabayı yenile hemen. Tamamdır. Korumaya korumaya. Ha, çok güzel, tamam aldım. Kullan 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 kullan. Ha tamamdır, bir şey olmadı. Çok güzel çok güzel çok güzel. Çok güzel. Ve ve birinci. Birinci. Arkadaşlar bu arada birinci oldum ilk defa. <laughs> Yani bu arada kameranın karşısında da biraz heyecanlı oluyor insan. Dur şuradan yapayım ha. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinize, hepinize görüşürüz.